Haftanın ortasından ve en sevdiğim günden günaydın. Bugün şu geçen videoda bahsettiğim hırkalardan giyeceğiz. Geçen sezon bayağı kabul görmüş bir durumdu hırkayı direkt üst olarak giymek. Benim de aşırı sevdiğim bir durum çünkü böyle yine efil efil ve ince oldukları için de tam şu an bu geçiş mevsimine uygun. Bu pantolon rengine bayılıyorum. Oradan koyu, çok koyu görünüyor ama aslında açık. Bu arada buraya aynayı getirdim çünkü düzenli video çekiyorum. Kendimizi bir alkışlayalım. Şaka bir yana gerçekten dün 10'da uyudum arkadaşlar. Böyle rahat rahat uyanayım, hani belki motivasyonum uyku olur, kalkarım enerjik bir şekilde hazırlanırım diye ama yok. 6'da uyanmanın benim için hiçbir <laughs> motivasyonu yok maalesef. Gerçekten zorlanarak kalkıyorum ya. Yani yaş gittiği için mi oluyor, neden oluyor hiçbir fikrim yok ama bir şeyler oluyor. Yine çok sevdiğim iki küpe. Bugün çok sade giyiniyorum. Bu sizi şaşırtmaz zaten. Hep öyle giyiniyorum ama bugün aşırı yani böyle çıkacağım birazdan. <laughs> Kahverengi kordonu taktım. Artık şaşırmayacağınızı bildiğim bir ayakkabı. Çünkü üstümle aynı arkadaşlar. Niye başka bir şey giyeyim ki? Bu yani. Çanta olarak da bunu alacağım yanına. Kalktım, videoyu çekmeden önce kendime güzelce bir yumurta koydum. Dedim haşlansın ben videoyu çekerken. Yani olanlar mı olmamış? Yumurta her yerinden çatlamış, her şey her yere dağılmış. Kahvaltı da iptal oldu. O yüzden küçük çantaya geri döndük. Sezar geldi, artık arabayı ben sürmüyorum. İnanılmaz mutluyum. Tek motivasyonum bu galiba <laughs> şu an. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın görüşürüz. Bu arada bu videolarda <laughs> akşam çok gülüyorum. Ancak akşam düzenleyebiliyorum ve sonra neredeyse gece yayınlıyorum ve günaydın diye başlıyor <laughs> videolar. Bilmiyorum, beni çok şey yapıyor. Bu sabah sinirlerim bozuk herhalde ya. Sürekli gülesim var. <laughs> Hayırlısı. Görüşürüz.